En büyük pişmanlığınız nedir?
Pişmanlığımız mı?
En büyük pişmanlığım Türk Türkiye'de dünyaya gelmek.
Yalan, inanma bana.
Pişmanım, vallahi pişmanım.
Asla affetmem dediğiniz şey nedir?
Asla affetmem dediğim ne var? Pek öyle bir şey yok ya. Öyle bir yok canım, öyle affedilecek şeyler var, edilmeyecek şeyler var şimdi.
Her şeyi affeder misiniz? İhanet. O affetmem dediğiniz şey ne?
Affetmem dediğim şey, şimdi bizim e, inancımıza göre bir örf ve adetlerimiz var.
Konuş konuş, bana akıl veriyordun ya, öyle diyor.
Sana akıl veriyorum, sen de içinde dahilsin ya, aynı dinlenik ya.
Allah. He.
O yüzden. Yani ne bileyim işte. Bana yapılan hiçbir yanlış affetmem ben ya.
Üç tane gezegen ismi sayabilir misiniz?
Ay, dünya, ne bileyim, güneş.
Dünya gezegen mi lan manyak?
Ne lan? Ne?
Ona bir.
Ya boş ver onları pe.
Peki eski gençlik mi yeni gençlik?
Eşli gençlikte ne var?
Son son aylara bakarsak şu son bir yıla yeni gençlik.
Beğeniyorsunuz.
Hmm.
Şu an.
yirmi yıl önceki gençlikle şimdiki gençlik arasında soruyorsanız şimdiki gençlik. Yeni gençlik.
Yalan söylüyorum, bunlar geçti onun için diyor.
Teşekkür ederiz.
Yok hayır, yeni gençlik kardeşim.
Kart verelim size.